O tarafa doğru yürü.
Ya aslında gerçekten, eee, anlatılmaz, yaşa- yaşanır bir olaydı. Çünkü biz, eee, bu kadar büyük bir şey beklemiyorduk. Yani bir anda gelen bir sel vardı ve biz elimizden geldiğince işte yapabileceklerimiz, işte yukarıda bendimiz var, baraj gibi. Onun kapaklarını kapatmaya çalıştık. İşte balıklara giden suların önüne gelen şeyleri almaya çalıştık. Ama tabii bir yerden sonra bu imkansızlaşıyor. Çünkü gerçekten suyla, e, suyun önüne geçemezsiniz. Yani bunu yaşayan insanlar zaten bilir. E, elimizden geldiği kadar işte her şeyi yapmaya çalıştık ama bir yerden sonra artık bıraktık. Çünkü yapabilecek hiçbir şey yoktu. Bizim şansımız şu oldu. Karşı tarafta bir yol, yol var. E, yol, e, yıkılınca yol çöktü. Suyun tahribatına dayanamadı. Bundan ötürü biz burada rahatladık. Yoksa biz artık sulara baya baya girmiştik. E, Allah razı olsun orası patlayınca biz kurtulduk yani. E, ama gerçekten, e, büyük, çok büyük bir şeydi. Çünkü o kütükler, o ağaçlar çat diye düşüyor. Yani gözünüzün önünde. E, su gerçekten hiçbir şey affetmiyor. İnşallah Yüce Rabbim bir daha böyle bir, e, kaza bela vermez. Can kaybımız yok. En sevindirici olayımız bu. E, evet, maddi hasarlarımız var. İşte giden balıklarımız olsun, işte elektronik eşyalar olsun ama olsun, buna da şükür. Ee, bir de ayrıca, e, devletin bütün kurumları buradaydı. Hepsine ayrı ayrı çok gerçekten teşekkür ederiz. Yani devletin varlığını çok hissettik. Özellikle yani isim isim veremeyeceğim ama jandarma bile o kadar canla başla çalıştılar ki yemeden içmeden susuz neredeyse. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyoruz buradan. Allah razı olsun. Ee, biz zaten alabalık yetiştiricisiyiz. Üretiyoruz. Ee, işte restoranımızda satıyoruz. Sel suyunun gelmesi sular çok yükseldiği için bizim gölümüz var. Gölle beraber havuzlar birleşti zaten. Ee, işte onunla beraber en minimum on bin tane balığımız büyük ihtimal sele gitti. Yani ortalama şu an hesaplayabildiğimiz bu. Ee, bizim en büyük şansımız dediğimiz gibi bu yol. Bu yol patladığı için dere yatağı genişledi ve biz Hani artık her şeyi bırakıp yola doğru çıkmaya başlamıştık. Burası patlayınca bizim en büyük kurtuluşumuz oldu, öyle söyleyeyim. Ee, buradan şunu da söylemek istiyorum. İşte Sinop'taki, Kastamonu'daki e, afete uğrayan e, vatandaşlarımızı gerçekten Allah yardımcıları olsun. Ee, inşallah e, çok daha fazla kayıp olmadan bunu atlatırlar. Ee, İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz diyelim. Ne diyelim yani, diyebilecek bir şey yok. Ortalama derinliği bir buçuk metre. Ee, bu daha azalmış hali, öyle söyleyeyim size. Şu an gördüğünüz gibi çok az bir şey var yani.
Üç.